Akvaryum Köşesi'nden herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Gel. Gel bakalım. Geçtiğimiz haftalarda sizlere bu kumru kuşların macerasını anlatmıştım. Bildiğiniz gibi bu kumru kuşları yetim kalmıştı. Anne babaları yoktu. Biz bunu aldık yavruyken, büyüttük. Ağzında yara vardı. Yaralarını iyileştirdik. Şimdi gördüğünüz gibi bana çok alıştılar. Ben de onlara çok alıştım. Tabii evin içerisinde olmaz ama şu anda hava gerçekten çok soğuk. Muhtemelen Nisan ayı gibi herhalde. Ben bunlara balkonda güzel bir yer yapacağım. Orada huzurlu bir şekilde hayatlarını devam ettirecekler. Şimdi ben size bu akşam geçtiğimiz haftalarda söylemiştim. Ivorylerin başından geçen macerayı anlatacağım. Akvaryum odasından Rafet hocamız sağ olsun Şükrü hocamızı bize yönlendirmiş Kayseri'den. 2022 yılının son günüydü. Beni aradı. Ivory sahiplenmek istediğini söyledi. Ben de tabii dedim. İşte güzelce paketledik. Otobüsle gönderim yapan kargo firmasına teslim ettim. Her zaman çünkü o şekilde gönderim yapıyorum. Dedim hocam takip edin. Bir gün sonra size ulaşacak. Sabah oldu 1 Ocak. Dedi hocam balıklar ulaşmadı. Dedim imkansız bir şey. Yani şimdiye kadar bu şekilde çok balık gönderdim. Kesinlikle siz terminale geçin. Muhtemelen oradadır balıklar. Şükrü hocam terminale geçti. Dedi burada paket yok ama dedi Bolu tarafında bir otobüs arıza yapmış. Muhtemelen bizim paket orada. Bu arada ben de firma yetkililerine ulaşmayı başardım. Onlar da teyit etti. Evet, Bolu civarında bir otobüsümüz arıza yaptı. Yolcular tahliye edilmiş ama maalesef kargo paketleri tahliye edilmemiş. Bir sonraki otobüse aktaracaklarını söylediler. Gece 12'de Şükrü Hocam balıkları aldı. Bana da videosunu attı.
Hocam maalesef görüntü bu. 2-3 tane anca yaşıyor. Eve gidince net söylerim yani yaşayana yaşamayana. Kaç tane yaşıyor.
Gerçekten yani birkaç tane sadece canlı kalmıştı sanıyorum. Diğerlerinin hepsi ölmüştü. Çok üzülmüştüm. Dedim yani Şükrü Hocam yapabilecek bir şey yok. Siz ne istiyorsanız öyle yapalım. Çünkü bu benim de ilk defa böyle bir şey oldu. O kadar balık gönderimi yaptım.
Sabah oldu, Şükrü hocama mesaj attım. Hocam dedim kaç tanesini kurtarabildiniz? Çünkü gerçekten çok üzülmüştüm. Bir de güzel balıklar seçmiştim. Öğlene doğru cevap yazdı. Hocam dedi hepsini kurtardım. Ben şaşırdım çünkü hani böyle bir şey olamaz. Yani ben daha önceden böyle bir şeye tanık da olmadım, duymadım da. Lepistesler narin balıklardır. Ivory'ler gerçekten güçlü balıklar. Buradan akvaryum odasına ve Rafet Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize böyle güzel balıklar ve güzel ve güçlü balıklar kazandırdığı için ben yaklaşık tabii 2,5 yıl oldu. 2,5 yıldır ivory besliyorum. Sadece ivory besliyorum. Başka balık da beslemiyorum. Çok da seviyorum. Severek de besliyorum. Şimdi sizlere elimde kalan son ivory'leri bir göstereyim. Balık yavrularımızla göstereyim. Bu haftaki videomuz da böyle tamamlanmış olsun. Burada yavrularımız var. Yeşil suya koydum. Çünkü yeşil suda renkleri daha güzel oluyor. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.